Ben şimdi tavukları saldım bahçeye. Dedim ki bahçemi yiyebilirsiniz. Canını okuyabilirsiniz. Bugün serbestsiniz. Bugün iyi günümdeyim. Bugün bütün hayvanlar bahçede geziniyor. Bana terapi. <laughs> Ne yapalım? Arada bir feda edeceğiz. Şöyle. Her şeyimi yiyorlar şu an. Bak. Kediler de orada biberimin içine ediyorlar. Heh. Şöyle yavaş yavaş yaklaşayım bakayım. <laughs> Ama bunlar gezerken çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Pis, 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 pis. Gözü İran tavuğuma mı diktin? Gel buraya. Gel pis, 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 pis. <laughs> Bu kedi çok oyuncu. Çok çok çok. Bak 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 bak. Bak bak neler ediyor. Akşam bu saat oldu mu kuduruyorlar. <laughs> Hayır. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Sakın. Bıdıkım. Şşt. Ah, gitti biber. Gitti biber gitti. Gitti biber. Şöyle yavaş yavaş yanlarına doğru yaklaşalım. Bugün bayram. Arkadaşlar bugün tavuğun kümesini bir güzel temizledim. Ondan sonra bütün kakalarını, bütün çörünü, çöpünü, her şeyini temizledim. Ondan sonra bir güzel kireç döktüm. Hani mikroplardan arınmaları için. Bakın buranın deyimiyle buz gibi yaptım. Mis gibi pırıl pırıl oldu. Sonra bir de suladım, yıkadım. Çok güzel oldu, bakar mısınız? Pırıl pırıl oldu. Ellerime sağlık. <laughs> Sizin yeriniz burası değil ama. Buradan çıkın. Vallahi ötekiler sizi gagalar. Bıdık hayır, hayır. Bıdık korkuyorlar, hayır. Hadi gel dışarı çıkalım, hadi. Hadi, hadi Zuzu. Hadi. Bak Allah aşkına var ya. Yani taktı, taktı o bibere taktı. Bitirecek onu zaten. Bakar mısınız? Bütün toprağı da tavuklar eşeledi. Bakar mısınız? Ha, bu kavun da artık olur mu olmaz mı bilmem.
Yiyin gari. <laughs> Afiyet olsun. Ana nasıl mutlular. Ne güzel oynuyorlar orada. Geniş geniş tabii buldular. Oh. Bıdık ne arıyorsun orada? Çık kızım dışarı. Buraya gel. Bı- Zuzu. Şu çuvaldakiler gübre. Keçi gübresi. Ne güzel toprağı yapmışlar. Tavukları eşeleye eşeleye güzel olmuş. <laughs> Arada bir ben bunları çıkarayım da böyle çapalasınlar diplerini. <laughs> Hmm, bak hepsi içeri girdi, gördünüz mü? Akşamın farkındalar. Hemen hemen hepsi içeri girdi. Sadece şu ikisi kaldı. Birazdan onlar da girer. Bıdık gel buraya. Bıdık. Bıdık. Bıdık gel eve gidelim. Gel mama vereceğim. Gel. Kandırayım. Gel mama vereceğim gel. Gel. Yalandan kim ölmüş? Gel kızım. Zuzu sen de çık anneciğim oradan otlarımın arasından. Çık. Bu kediler bir alem, yemin ediyorum ya. Çok komikler. Acayip komikler ya. <laughs> Kaan dışarı çıksana oğlum. Gel video çekiyorum anneciğim. Gel kuzucuğum. YouTube'uma çekiyorum. Kediler öyle güzel oynuyor ki onları çekiyorum. Tavukları çekiyorum. Çok güzel oynuyorlar. Şunlar iki kardeş. İkisi kardeş. <laughs> Şuraya bir gidelim. Bunlar niye oraya gidiyor? Ay bak onu didikliyor, gördün mü? Didikliyor onu. Sizin yeriniz burası değil ki, niye buraya girdiniz? Dışarı çıkın bakayım siz. Şu iki tane bıcırık, onların yeri burası değil normalde. Onlar dışarı çıkması lazım. Bıdık çabuk eve. Bu bıdık var ya hiç hiç huzur vermiyor. Hiç hiç hiç. Bak eski yerlerini hatırladılar. Buradalardı daha önce. Hadi hadi. Aa, sıkışırsın. Benim Zuzu şu an tavuğun yemini yiyor ya. Enteresan bir köpek bu arkadaşlar. Zuzu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem sen? Tavuk yemi mi yiyorsun? İyi. Bundan sonra size de ben bir çuval tavuk yemi alayım, oturun yiyin. Horoz bir şey istiyor. Horoz bir şey istiyor. Hadi bakayım dışarı. Sizin yeriniz burası değil. Dışarı. Bıdık. Hayır bıdık. Kovalama. <laughs> Semizotunu yiyorlar. Çok güzel sesi var şunun.
Bayram ettiniz ha vallahi. Pis, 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 pis. Gel buraya, bırak onu. Gel. Ana, bakıyor musunuz ne yapıyorlar? Bakar mısınız? Bunlar da köpek. Bak benim köpekler tavukların yeni, yemini yiyor. Tavuklar da köpeklerin yemini yiyor. Ya bu nasıl bir düzendir ya? Bu nasıl bir şey? Şimdi kaka yapacaklar. Onu temizlemesi zor oluyor. Ben bunları bir kovayım şuradan. Zuzu sizin yemeklerinizi yiyor. Bak bıdık bak bıdık. Tut şunları ya. Kovala şunları. Hadi bakayım, hadi bakayım. Sonra bir kaka bir çiş yapıyorsunuz. Leş gibi oluyor. Yapışıyor, zor oluyor temizlemesi. Hadi evinize yallah. Yeter. Gece gece bahçem bitti. Bir şey kalmadı. Bu benim aşkitom. Bu, bu benim aşkitom. Bu benim aşkitom. Onu çok seviyorum onu. Hii, onu çok seviyorum. Ay. Neyse. Ben şimdi bunları bir içeri sokayım. Bak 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 bak. Allah aşkına ya. Bunlar çok komikler ya. <laughs> Ben bunları böyle seyrediyorum. Aa, bir bakıyorum iki üç saat geçmiş. Bu kadar zaman geçmiş. Şu an saat on dokuz otuz. Evet, hava kapanıyor. Akşam oluyor. Çok güzel bir hava var. Yağmur yağdı yağacaktı, yağdı yağacaktı, yağmadı. Bir göz kırptı o kadarcık. Evet, tavuklarımı da şimdi yerine girsinler. Kapılarını kapatalım. Çünkü çakaldı, tilkiydi, bir şeydi. Gelir melir, ne olur ne olmaz. Yazık olur. Ben zaten üzgünüm iki üç gündür. Of, şurada kapıda baktığım köpek galiba yılan mı sokmuş, ne olmuş, bir şey olmuş, ölmüş, öyle diyor sahibi. Üç gündür göremiyordum. Sordum nerede dedim. Kapıya geliyordu. Ondan sonra anne oldu biliyorsunuz. Of, bilmiyoruz dedi, bir çığırıltı duyduk dedi. Koştuk oraya doğru ama göremedik dedi. Üç gündür orada ya yılan soktu ya dedi, akrep soktu dedi, öldü herhalde dedi. Köpekler dedi öleceği zaman dedi, hissettiği zaman uzağa giderlermiş dedi. Ama böyle bir koku geliyor yukarıdan bir. Şimdi çok böyle çalılık yerler var, içine giremiyorsun. Ay neyse, çok üzüldüm. Çok canım sıkıldı ya. Beş aylıktı daha ya. Elime doğdu. Ben besledim. Kapı önlerinde baktım ona. Sahibi vardı da.
İşte uf, ne diyeyim ya gerçekten. İnşallah yani inşallah ölmemiştir. Ölüsünü görmemişler ama ama gelirdi yani. Mutlaka gelirdi. Neyse arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki sizlerle her şeyi konuşabiliyorum. Instagram'dan da mutlaka takip edin beni. Hoşça kalın.